İstanbul'da Galata, kulenin dibi şamata. Çoluk çocuk herkes sokakta. Bakalım bugün neler gelecek başıma. Bakalım bugün neler gelecek başıma.
Turşucu! Turşucu geldi, turşucu!
Ne kadar sıkıcı bir gün böyle. Yapacak hiçbir şey yok. Bizimkilerin iyi bir fikri vardır umarım. İnanmıyorum. Yoksa siz de mi patlıyorsunuz sıkıntıdan?
Evet, canımız çok sıkılıyor. Ne yapacağız bugün? Kesin senin bir fikrin vardır.
Maalesef benim hayal gücümün de bir sınırı olabiliyor bazen.
Hı?
Açık hava iyidir der babam. Kırlara doğru yürüyelim, açılırız.
Ne?
Evet arkadaşlar, yapacak başka bir şeyimiz olmadığına göre gidelim hadi.
Hadi.
Ah, nerede gençlik? Eskiden böyle miydim? Ah, kuşla, börtü böcekle konuşur, akşamın nasıl geldiğini bile anlamazdım. Ah, şimdi de zaman geçmek bilmiyor, canım sıkılıyor.
Osman!
Kim bu böyle?
Osman!
Allah Allah.
Osman, Osman diye kime sesleniyorum ben?
Hasan, ne işin var senin burada?
Bu yaştan sonra Ferhat olup dağlara düşmedim ya, seni arıyorum.
Söylesene, hangi rüzgar attı seni buraya?
Evde canım sıkıldı. Eski günler aklıma geldi. Gençliğimizde ne eğlenirdik.
Evet, yaşlılık zormuş Hasan.
Yok işte, ben de başta senin gibi düşündüm. Ama sonra kalk Hasan dedim. Bu böyle olmaz dedim.
Ha, bunlar da ne böyle bir avuç çakıl taşı? Hayırdır, beni taşlamaya mı geldin? <laughs>
Hayır, eskiden canımız sıkılınca ne yapardık? Mangala oyunu oynardık, hatırladın mı?
Ha, evet, hiç unutur muyum?
Bunları belki birlikte oynarız diye yoldan topladım Osman.
Ha? Nasıl? Bu yaşta oyun mu oynayacağız? Daha neler ya bir gören olursa? Ha? Ne yaparız?
Aman canım, görürse görsünler. Hem burada koyun, kuzu, kuştan başka ne var ki?
Yakup, hani yürüdükçe açılacağız demiştin. Yorgunluktan ağzımız açık kaldı sadece.
Ha? Arkadaşlar durun. Benim duyduğumu siz de duydunuz mu?
<laughs> Aa, nasıl aldım taşlarını?
Bir ses geldi.
<laughs> Gördün mü?
Ne diyorsun Yakup? Ne sesinden
Ben bu oyunu iyi oynarmışım demek.
<laughs> Hala eski
bahsediyorsun sen?
Öğrenmenin sadece bir yolu var.
formumdayım.
<laughs> Tuh be, tutmadı bu sefer.
<laughs>
<laughs> Ama seni mutlaka şimdiki oyunda yeneceğim.
Ha, fazla havalanma, böyle inersin puf diye işte.
Bu oyunu en iyi ben oynarmışım da haberim yokmuş ya.
<laughs>
Ha?
Hadi at bakalım, at at at.
Bakalım şimdi ne yapacaksın? <laughs> İşte.
Eh, gevezeliği bırak da oyna bak.
Galiba artık çok iyi bir fikrim var çocuklar.
Hasan, hiç değişmemişsin. Bak hala çok hırslısın dostum.
Hırs iyidir. Oyun hırs olmadan kazanılmaz.
Seninki biraz fazla ama neyse idare edelim. <laughs>
Hı? Hı? Aa, aa,
Hı? Çabuk çabuk şunları kapatalım hadi.
birileri geliyor.
Toparla ortalığı.
Hadi.
Hadi hadi acele edelim.
Merhaba, kolay gelsin.
Ha? Ha, şey sağ olun çocuklar, sağ olun.
Bizim de canımız sıkılıyordu. Ne iyi oldu sizi gördüğümüz.
Ya ya pek iyi oldu. Ne demezsiniz?
E,
Bu oynadığınız oyunun adı ne acaba?
Ne oyunu, neden bahsediyorsunuz siz?
Ha?
İşte bu. Nedir bu?
Canım, oyun değil ki bu. Hesap yapıyoruz biz. Koyunları sayıp duruyoruz.
Hmm.
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Burada beş tane koyun var. Nesini sayamıyorsunuz ki?
<laughs> Hadi ama nazlanmayın. Siz bize bunu öğretirseniz biz de size bildiğimiz oyunları öğretiriz.
Sahi mi? Demek öyle.
Ha, Hasan.
Hadi ama lütfen.
Canımız çok sıkılıyor. Lütfen.
<laughs> Lütfen.
Ha, peki, peki, kabul canım.
Her zaman biraz inatçılık yaparım. <laughs>
Ne?
Buraya kadar her şey tamam. Sıra geldi nasıl oynayacağınızı.
Önünüzde altışar çukur var. Kazandığınız taşları koymanız için de iki tane yanlarında büyük çukur var.
Başlardaki çukurlara hazine deniyor. Oyun kırk sekiz taşla oynanıyor. Her çukura dört tane taş konuluyor. Bunları hazineye toplamaya çalışacaksınız.
Aa.
Hı?
Hmm.
İlk oyuncu istediği çukurdan dört adet taşı alır ve birini aldığı çukura bırakarak sağ tarafa doğru dağıtmaya başlar.
Hı?
Aa.
Başladığı çukura taş koymak biz Türklerin baba ocağını terk etmeme geleneğinden geliyor.
Oyuncunun elindeki son taş hazinesine denk gelirse oyuncu bir kez daha oynama hakkını elde eder. Elindeki son taş rakip tarafın herhangi bir çukurundaki taşların sayısını çift yaparsa oyuncu o çukurdaki tüm taşları alarak kendi hazinesine koyar.
Hmm.
Oyunculardan herhangi birinin sırasındaki taşlar bittiğinde oyun sona erer.
Anladıysam sincap olayım.
Oynarken daha iyi öğrenirsin. Hadi bakalım başlayın.
Tamam. <laughs>
Çok güzel bir oyunmuş. Bunu siz nereden öğrendiniz acaba?
Atalarımızın oyunu bu. Çocukluğumuzda çok oynardık.
Üzgünüm Paça ama benim için kolay bir rakipsin.
Atalarımız mangala oyununu nasıl bulmuş acaba?
Evet, her şeyin bir doğuş hikayesi vardır. Mesela benim icatlarımın da... Ha?
Hezarfen.
Bu oyun aslında bir savaş taktiği oyunu. Savaştan arta kalan zamanlarda bu oyunu oynuyor olabilirler.
Öyle mi? Demek bir savaş taktiği. Hmm. Ah. Hmm. Asker! İkiniz şu hendeye. Sen tek başına bu hendeye saklan. Göreyim sizleri. Aman vermeyin kimseye.
Siz oradaki üç asker hemen köşedeki hendeğe geçin. Siz ikiniz de karşıdaki hendeklere hücum edin. Hepsini esir alın. Aldım, aldım. Üç taşını daha aldım.
Ama nasıl olur?
<laughs>
<laughs> Yani taşlar askerler gibi, öyle mi?
Aynen öyle çocuğum.
Tamamen şansın yaver gidiyor, biliyorsun değil mi Paça?
Ha, oğlum keçiye yeniliyor musun yoksa?
Hadi askerlerim, hadi yürüyün.
Hı?
Ah, keçiye bile yenildi dedirtmem kendime, dedirtmem. Çabuk saldırın askerlerim, çabuk.
Hücum! Hücum!
Me, me, me. Me. Me, me.
Ha?
Ha? Sen de mi yeniliyorsun mucit çocuk? <laughs>
Bu sayılmaz zaten. Daha oyunu öğreniyoruz. Bir daha oynayalım Melike. Bu sefer kesin yeneceğim seni. Hı?
Yenilen pehlivan güreşe doymaz. <laughs>
Hı? Askerler, çabuk hücum edin. Zafer bizimdir.
Yürüyün hadi!
Yürüyün, koşun!
Hücum!
Hepsini esir alın. Ha gayret askerlerim.
Hadi, hadi!
Yürüyün!
Yaşasın. Tam istediğim gibi oldu.
Ne olur Hezarfen Paşa, askerlerimi bırakın, beni rehin alın.
Sizi rehin alacak kadar kaba biri değilim. Askerlerinizi de alın ve gidin. Alt tarafı bir savaştı.
Hadi kalk gidelim Hezarfen.
Ha?
Alt tarafı bir oyundu. Bu kadar bozulma. Artık hep oynayacağız ne de olsa. Belki yenersin bir dahakine. <laughs>
Yenildin paçacığım, sana da geçmiş olsun. <laughs>
Biz de onlara bildiğimiz oyunları öğretecektik hani.
Şu anda pek uygun bir zaman değil bence. Bir dahaki sefere.
Yine yaptın yapacağını Osman.
Aa, sen de uğraşma benimle. Çocukken de yenerdim seni ben.
Hadi oradan. Asıl ben seni yenerdim. Heh.
Çocuklara soralım istersen. Söylesinler hangimizin daha iyi olduğunu.
Tamam, kabul.
Ha?
Çocuklar! Hay Allah, gitmişler.
Ha, gördün mü? Onları bile kaçırdın sen.
Asıl sen kaçırdın mızıkçı.
Ha? Sensin mızıkçı.
<laughs>
Her seferinde paçayı nasıl kurtardığımı merak ediyorsanız sakın bir sonraki bölümü kaçırmayın.